Tam o uyandığımda her şeyin rüya olduğunu fark ettiğim yerdeyim. Yine de hala rüyadaymış gibi davranmak istiyorum. O kısacık mutluluk elimden uçup gitmesin diye.
Gerçek Hayat Uzun ve ailesiyle tanışacaksın. Yalansız dolansız, Giresunlu, Haşmet Uzun'un torunu, Hayat.
Aşk yarası sevduğun tarafından açılırsa o yara kolay sağalmaz.
İkisi birbirini sevmiş. Herkesin yüreği yetmez sevdiğini almaya.
Sevdalık temiz iştir Azime Hanım. Sevduğunu satanları ne yapmalı?
Ya şimdi ya da hiç.
Abi sınırı geçersen bizi öldü bil.
Yapma dedem. Bırak gideyim.
Biz çok mutlu olacağız. Söz veriyorum.
Aşk Laftan Anlamaz yeni gününde yepyeni bölümleriyle her cumartesi Show T V'de.